Abdulkadir Selvi, AKDENİZ'DE yaşananların perde arkası. Türkiye, Yunanistan'la sorunlarını iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde çözmeye çalışırken Yunanistan her defasında diyalog sürecini sabote etmekten kaçınmıyor. Bunun bir örneği geçen hafta hem karada hem denizde yaşandı. Yunanistan Dışişleri Bakanı Dendias, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile ortak basın toplantısı sırasında süreci sabote ederken aynı gün Yunanistan'ın Fransız araştırma gemisini Akdeniz'de Türk kıta sahanlığı içine sokma girişimine tanık olduk. Bunun adı tek kelimeyle çifte sabotaj. Duvara çarptı. Ancak bu oyun Türkiye'nin kararlılığı sayesinde bozuldu. Türkiye hem masada hem sahada gücünü ortaya koyarak Yunanistan'ın hamlesini boşa çıkarmayı başardı. Yunanistan bir kez daha Türkiye duvarına çarpıp geri döndü. Yunanistan, Türkiye ile diyalog yolunu seçmediği sürece daha çok başını bu tür kayalara çarpmak zorunda kalacak. Oysa Ege ve Akdeniz'de iki ülke önemli işbirliği alanları geliştirebilir. Erdoğan'ın önerisi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la kabul ettiği Yunan Dışişleri Bakanı'na üçüncü ülkeleri araya sokmadan işbirliği öneriyor. Ama Yunanistan uzatılan bu çiçeği almak yerine Macron'un dikenine sarılıyor. Tabii eli kanıyor. Şimdi maddeler halinde Akdeniz'de yaşanan gerilimin perde arkasını aktaracağım. Yunan Bakan'ın ziyareti. Birincisi, bir süredir Türkiye ile Yunanistan arasında yaşanan gerilim nedeniyle Dışişleri Bakanı Dendias'ın ziyareti, Türkiye açısından iki ülke arasındaki diyaloğun geliştirilmesi anlamında olumlu bulundu. Cem Papandreou olabilirdi. İkincisi, geçmişte Dışişleri Bakanı İsmail Cem'le Yunan Dışişleri Bakanı Yorgo Papandreou dostluğu iki ülke ilişkilerinde bahar havasının yaşanmasına neden olmuştu. Üçüncüsü, Mevlüt Çavuşoğlu ile Nikos Dendias'ın dostluğu iki ülke arasındaki gerilimin düşmesine ve diyaloğun gelişmesine katkı yapabilir miydi? Türkiye'nin çok büyük bir beklentisi yoktu ama neden olmasındı? Dostum Niko. Dördüncüsü, çünkü Çavuşoğlu Dendias'la görüşmesinden sonra diplomasinin resmi dilini tercih etmedi. Konuğuna Niko diye hitap etti. Hem Dendias hem Niko diyorum. Çünkü uzun yıllardır şahsi dostum diye sıcak bir ifade kullandı. Üst düzey kabul. Beşincisi, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Dendias'ı kabul ederek iki ülke arasındaki diyaloğa önem verdiğini gösterdi. Erdoğan, görüşmede Yunan Bakan'a sorunları iki komşu ülke olarak doğrudan çözmeyi, başka ülkeleri araya sokmamayı önerdi. Altıncısı, dışişlerindeki görüşmede Yunan heyetinin medya önünde tartışma yaratacak ifadeler kullanmayalım önerisine rağmen Dendias süreci sabote etti. Provokasyon Ankara'dayken başladı.
Madde 7, 15 Nisan Perşembe günü Ankara'da Türk-Yunan heyetlerinin görüşmeleri sürerken Yunanistan, Fransız Le Atlante gemisinin araştırma yapacağını belirterek Navtex yayınladı. Madde 8, Yunanistan'ın Girit Adası ile Rodos'un güneyi olarak bildirdiği sahanın Türkiye'nin Birleşmiş Milletler'e koordinatlarını bildirdiği Türk kıta sahanlığı içinde olduğu tespit edildi. Navtex yayınlıyor. Madde 9, Dışişleri Bakanlığı ile Milli Savunma Bakanlığı koordineli bir şekilde hareket ederek bu provokasyona hem diplomasi alanında hem de sahada gerekli yanıtı verdi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Kıbrıs'taki resmi temaslarını sürdürürken bir yandan da sürece ilişkin gelişmeleri yakından takip etti. Türkiye'nin girişimi. Madde 10. 16 Nisan Cuma günü eş zamanlı girişimler yapıldı. Türkiye hemen bir karşı Navtex yayınladı. Araştırma sahasının Türk kıta sahanlığı içinde olduğunu duyurdu. Ayrıca Yunanlıların bu bölgede Navtex yayınlayamayacağını, zira bu saha içinde Navtex yayınlama hakkının Türkiye'de olduğunu hatırlattı. Fransız gemisinin kıta sahanlığımıza girmemesi istendi. Gemilerimiz bölgeye sevk ediliyor. Madde 11. Türkiye hem diplomasinin unsurlarını devreye sokuyor hem de deniz kuvvetlerine ait unsurlar Fransız gemisinin araştırma yapacağı bildirilen alana yönlendiriliyor. Uyarılara rağmen. Madde 12. Türkiye'nin uyarılarına rağmen 17 Nisan Cumartesi günü saat 11.34'te Fransız araştırma gemisi La Atalante, Yunan fırkateyninin refakatinde kıta sahanlığımızın olduğu alana giriş yapıyor. Bunun üzerine deniz kuvvetlerimize ait unsurlar Fransız gemisini bölgeden çıkması yönünde ikaz ediyor. Uyarıları dinlemiyor. Madde 13. Daha önce diplomatik yollardan bilgilendirilmesine ve savaş gemilerimiz tarafından uyarılmasına rağmen Fransız araştırma gemisinin yanıtı ilk başta olumsuz oluyor. La Atalante'nin kaptanı araştırma faaliyetlerine devam edeceğini bildiriyor. Madde 14. Savaş gemilerimiz tarafından yakın takip mesafesi arttırılıp Fransız gemisi kıta sahanlığımızı terk etmesi yönünde uyarılmaya devam ediliyor. Fransız gemisi geri dönüyor. Madde 15. Fransız araştırma gemisi bir süre sonra ısrarının sonuç vermeyeceğini ve kendisini takip eden Yunan fırkateyninin geride kaldığını görüyor. Gemi kaptanı faaliyetlerini durdurduğunu bildiriyor. Gemilerimizin gözetiminde. Madde 16. Fransız araştırma gemisi Türk deniz unsurlarının gözetiminde kıta sahanlığımızı terk ediyor. Yunan karasularına çekiliyor. Yunan-Fransız tuzağı. Ve son olarak Türkiye bir yandan kararlılığını göstererek Fransız araştırma gemisini kıta sahanlığımızın dışına çıkarıyor, diğer yandansa Yunanistan'ın Fransa'yı kullanarak Türkiye'yi gerilimi tırmandıran ülke konumuna düşürmek için hazırladığı tuzağa düşmüyor.